Merhabalar. Ee, şimdi size elektronik imza cihazının bilgisayara kurulumu konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. E, yapmamız gerekenler Mozilla Firefox kurmak, e, ardından da güncel bir Java sürümü kurmak. E, çünkü sistemimiz Java tabanlı çalışıyor. E, Mozilla Firefox'ta Java'yı destekliyor, Google Chrome desteklemiyor artık. Bu yüzden Google Chrome'da sıkıntı yaşıyoruz, E, belge sistemini kullanırken. E, Java'da elektronik imzayı kullanırken e, olmazsa olmazımız. Şimdi önce şöyle yapalım. Mozilla bende zaten kurulu. E, siz de şu şekilde aratabilirsiniz eğer Mozilla Firefox yüklü değilse. Google'a geliyoruz. Mozilla yazıyoruz. Kendi sitesine indirelim. Çünkü kendi sitesindeki sürüm her zaman en güncel sürümdür. Kendi sitesinden şuradan ücretsiz indir dediğiniz zaman otomatikman bilgisayarınıza inecek zaten. Şöyle gelecek. Buradan tıklayıp yükleyebilirsiniz. <coughs> Şimdi e, temiz bir Java kurulumu yapmamız gerekiyor. Bunun için önce denetim masasına gidelim. Eğer masa üstünde kısa yolunuz yoksa şuradan programlardan, ayarlardan da gidebilirsiniz. Bu Windows on, e, sizin Windows yedi veya sekiz yüklü olabilir. Onun için de arama butonuna şuraya Windows onda denetim masası yazabilirsiniz. Bu şekilde çıkar. Eğer Windows sekiz kullanıyorsanız mouse'u ekranın sağ tarafına getirdiğinizde, yasladığınızda, şöyle göstereyim. Mouse'un şu imlecini ekranın sağına yanaştırdığınız zaman şurada bir arama kutusu çıkıyor. O arama kutusuna denetim masası yazarsınız. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Biz denetim masasına girelim. Program ekle kaldır yapacağız. Programlar kaldır diyoruz. Buradan e, bilgisayarımızda daha önce yüklü olan bir Java sürümü varsa, eski bir sürüm, onu kaldıracağız. Bende şu var. Aslında güncel bir sürüm ama size göstermek açısından tekrar kaldırıp yükleyeceğim. Java sekiz Update altmış altı var bende. Bu en günceli şu anda. Siz de e, varsa bile kaldırın, deneyin. E, çünkü sıkıntı olmasın diye temiz bir kurulum yapacağız. Eğer cihazınızı görmezse zaten e, ufak bir kod yazmamız gerekiyor Java'nın üstüne. E, o yüzden şuradan kaldıralım Java'yı önce. <coughs> Evet, bitirdik. Şimdi Java'yı kaldırdık. Ee, Mozilla Firefox bende yüklü. Oradan giriyorum. Mozilla'yı kullanmanız daha iyi olur. Yine söylüyorum sistem açısından. Ee, buraya Java yazıyoruz. Yine kendi sitesinden indirelim. Kendi sitesinde olan Java her zaman en güncel sürümdür. Ücretsiz Java yazılımını indir. Ücretsiz Java indirme. Buraya tıklıyoruz. Onaylıyoruz. Dosyamız inecek şimdi. Şuraya geldi. Mozilla'da bu standarttır zaten, buraya gelir. Burada klasöre girmenize hiç gerek yok. Direkt üstünü tıklayın. Direkt setup'a geçsin. Ee, kurulum işlemi başlamadan önce Mozilla'yı kapatıyoruz. Yani altta da herhangi bir tarayıcınız açık olmasın. Google Chrome, Internet Explorer, e, Mozilla Firefox açık olmasın. Sadece e, Java kurulumu açık olsun. Buradan install diyoruz. <clears throat> Kurulum başlayacak şimdi. Evet. Bu arada yüklemeyi yaparken size birkaç bilgi vereyim ben de. Mozilla Firefox'tan açıyoruz yine. Ben buraya kısa yollarını attım ama sistemimizin web adresi şu: E B Y Y S test nokta çomu nokta edu nokta tr. Bu evrakları oluşturacağımız sistemin ismi. Belgenet. TürkSat'ın bize sağladığı sistem. Şöyle. Buraya yazdığımız E B Y S test. E B Y S test çomu nokta edu nokta tr yazdığımız zaman otomatikman buraya geliyoruz. Burada kullanıcı adı ve şifre şu anda standart. Bu bir eğitim sunucusu, yani test sunucusu. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şurada mesela benimki. Şurada normalde benim e-posta adresim şu şekilde ya. edu nokta tr. Bu etten et dahil, etten sonraki kısmı siliyoruz. Yani bu kısmı kullanmadan etten önceki kısmını yazıyoruz. Şifre de herkese standart olarak bir iki üçtür. Şu anda test sunucusu olduğu için, eğitim sunucusu olduğu için şifre herkesin bir iki üç. E, kullanıcı adı da dediğim gibi ÇOMÜ adresinizin, e-posta adresinizin etten önceki kısmı. Evet, kurulumu bitirdik.
Şöyle bir şey söylüyor, istiyor bizden. Bunu yapalım. Java sürümünü doğrula diyoruz. Bekliyoruz. Şunu tıklıyoruz. Bir daha göstermesin bu uyarıyı diye. Run diyoruz. Gördüğünüz gibi Java sürümü doğrulandı. Şu anda en güncel sürümdeyiz. sekiz altmış altıdayız. Kapatıyoruz burayı. Şimdi e, elinize ulaşan o elektronik imza cihazlarının sürücülerini, yani driverlarını yüklememiz gerekiyor. Onun için tekrar geliyoruz. TÜBİTAK'ın kendi sitesine, kamu S M adresi. Şuraya yazıyoruz. Bir saniye. Evet. Kamu S M nokta gov nokta tr yazıyoruz. Direkt Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin sitesine yönlendiriyor bizi. E, o cihazların e, sürücüleri şurada. Kamu S M nokta gov nokta tr sürücülerini indireceğiz önce. Şurada sürücüyü tıklıyoruz. Tıkladık. İşletim sistemi. Benimki e, Windows. Sizin farklı da olabilir. Farklı varsa buradan seçebilirsiniz. Windows. E, versiyon benim e, Windows on yüklü. sekiz, yedi, Vista, X P diğer öncekilere kadar gidiyor. Hangi sistemi kullanıyorsanız onu yükleyeceksiniz. Windows on benimki. Buradan otuz iki bit, altmış dört bit. E, şimdi bunu ne olduğunu bilmeyen bir personelimiz olabilir. E, burada otuz iki bit, altmış dört bitten e, kasıt işletim sistemimizin hangisi olduğu. Şurada bilgisayarım, e, Windows yedi bilgisayarım diye görünür. Bilgisayarımı sağ tıklıyoruz. Tekrar göstereyim. Bilgisayarımı sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Şurada bakın bilgisayarımızın altmış dört bit mi otuz iki bit mi olduğu yazıyor. Şurası. Benimki altmış dört bit. Tekrar geliyoruz sayfaya. altmış dört bit e, versiyonunu indireceğim ben sürücümün. E, bizim e, üniversite, bütün üniversiteye gelen, personele gelen e, cihaz şu. Beyaz. A C S otuz sekiz T U S B beyaz. Şu geldi bize. Kartımızda Akis akıllı kart. Şu. Şurada sürücüleri göster diyoruz. Bakın bir kart okuyucu sürücüsü var. Bir de akıllı kart sürücüsü var. Şuradan sürücüyü indir diyoruz. İkisini de indireceğiz. Sürücüyü indir diyorum. Dosyayı kaydet diyorum. Gönderiyor. Bunu da indiriyoruz. Akıllı kart sürücüsünü. Ee, hem içindeki sim kartın sürücüsü var yani, hem de e, cihazın kendi sürücüsü var. Bunu da dosyayı kaydet diyorum. Şurada iniyor onlar.
Evet, masa üstüne indiriyor benim bilgisayarım. Ee, sizinkiler belgelerim, indirilenler. Windows onda indirilenler. Windows yedide karşıdan yüklemelere muhtemelen oraya düşüyordur. Başka bir ayar yapmadıysanız ben masa üstüne ayarladım, oraya iniyor direkt. Şu kartımızın sürücüsü, şu da e, sim kartımızın sürücüsü. Bunları sağ tıklıyoruz, klasöre çıkartıyoruz. Bunu da aynı şekilde klasöre çıkarttık şuraya. Bunları silebilirsiniz. Şunlar. Öncelikle şunu yükleyelim. Kart sürücümüzü. Gördüğünüz gibi. Setup. Türkçeyi seçiyoruz buradan. <clears throat> Daha önce yüklüymüş zaten. O yüzden kaldır veya e, onar diyor. Değiştir. Pasif durumda şu anda. Kaldırayım ben. Sizin de görmeniz açısından tekrar yükleyeyim. Son. Tekrar yüklüyorum. Türkçe. İleri. İleri. Yükle. Gördüğünüz gibi bu e, cihazımızın sürücüsü. Son diyoruz. Bitirdi. Burayı kapatıyoruz. Bunu yükledik az önce. Şimdi bu akis kart. Yani içindeki sim kart. Akis kartı açıyoruz. Akis yönetici. İleri. Şunu işaretliyoruz. İleri. İleri. Tam. İleri. Yükle. Böyle bir hata verecek Java ile ilgili. Önemsemeyin. Tamam diyeyim buna. Son diyoruz. Yüklemeyi başarıyla bitirdi. Şimdi denetim masasına tekrar bakalım. Java'nın durumuna. Evet. Java sekiz Update altmış altı yüklü durumda şu anda. Şimdi burada bir e, ince bir nokta var. Onu ayarlayacağız. Bundan sonra kartımızı görecek. Şöyle ki tekrar denetim masasına geliyoruz. Şu ekrandan değil, şurada bakın görüntüleme ölçütü yazıyor. Buradan bunu tıklıyoruz. Küçük simgeler yapıyoruz. Bir daha göstereyim. Görüntüleme ölçütü, kategori değil, küçük simgeler. Şuradan Java'yı buluyoruz. Benim burada. Burada otuz iki bit yazıyor ama e, altmış dört bit yüklüyor aslında. Yani bir kafanız karışmasın bunda, otuz iki bit gösteriyor burada. Java'nın üstüne tıklıyoruz.
Şu açılan pencerede öncelikle şu Settings yazan kısma geliyoruz. Ayarlar yeri. Ayarlara giriyoruz. Şuradan Delete Files diyoruz. Bu e, Java'nın arka plandaki çerezleri siliyor. Delete Files diyoruz. OK diyoruz. OK. Windows'ta e, bu akis kartı tanımak için böyle bir şey yapıyor. Bunu beklemek gerekiyor. Windows'un kendisini tanıması için. Biraz uzun sürebiliyor bu. E, o yüzden tamamlanmasını bekleyeceğiz. Bakın şimdi sim kartı gördü. Şimdi ikisi aynı görünüyor ama e, burada bir birisini kapatmayın çünkü ilerledikten sonra biraz değişiyor şey. Bir tanesi kartın e, sürücüsünü tanımlıyor kendisine Windows. Bir tanesi de e, sim kartı. Yani hem cihazı hem sim kartı tanımlıyor. Biraz ilerleyince ortaya çıkıyor zaten onlar. Bakın bu sim kartı tanıdı. E, bu da okuyucuyu, kart okuyucuyu tanıdı. Bu da bitirsin. Evet. Şurada bakıyoruz yine. Bakın. Cihazı gördü. Akis kart izleme aracı cihazı gördü. Şu gördüğünüz gibi. Şu akis karta giriş yapılmadı. Ee, pin yazarak giriş yapacağız. Onu da birazdan göstereceğim. Şöyle yapıyoruz. Karta gir kısmı var. Karta gir tıkladığınız zaman sizden pin istiyor. Bu pini nerede elde edeceksiniz? Daha doğrusu e, bütün yapacağınız işlemlerde zaten bu pin size lazım olacak. E, bu pinin olduğu yer ise kamu S M nokta gov nokta tr adresi yine. Giriyoruz internete. Burada varmış zaten aşağıda. İnternete girdik. Şurada kamu S M'nin ana sayfasını açıyoruz. Şurada online işlemler, nitelikli elektronik sertifika işlemlerini tıklıyoruz. Öncelikle şifreli giriş diyoruz. Buraya T C'nizi, e, şu resimdeki yazıyı buraya yazıyoruz. Güvenlik sözcüğü de bu bize formları doldurup gönderdiniz ya, oraya yazdığınız güvenlik sözcüğü. Ne gireceksiniz? Ben de gireyim. Resimdeki yazı. Şu Y, E, X, F. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Giriş diyoruz. Evet, hatalı oldu. Güvenlik sözcüğünü unuttum muhtemelen. Resimdeki yazı Burada cep telefon numaranıza bir e, şifre gelecek. O şifreyle gireceksiniz. <coughs> Evet. Gönder diyoruz. Gelen şifreyi yazdıktan sonra. Evet, kartımızın bilgileri burada. Şimdi öncelikle şu kilit çözme işlemini yapmanız gerekiyor. E, ve kendinizin e, unutmayacağınız bir pin kodu gireceksiniz oraya. Continue diyoruz. Tamam diyoruz. Java çalışıyor arka planda. Şunu tekrar yapıyoruz. Tekrar göstermesi için. Run diyoruz. Gördüğünüz gibi. Yeni pin kodu diyor burada. Burada yeni bir pin yazın. Unutmayacağınız bir şey yazın. Anlatabildim mi? Sizin yapacağınız burada bu. Kilit çözme işlemi bu şekilde. Şimdi ben yazdığım için görünüyor burada. O yüzden yazmıyorum. Ondan sonra yeni pin üret dediğinizde onu alacaksınız. Başka bir işlem yok burada şu anda. Kapatıyoruz burada. Şimdi Akis kart izleme cihazını tekrar çalıştıralım. Kartımızı görüyor. Sıkıntı yok. Ee, şuradan kartı gir diyelim. Oraya oluşturduğunuz pin buraya yazılacak. Girdiniz. Gördüğünüz gibi Akis karta giriş yapıldı. Şimdi kartımızın çalışıp çalışmadığını en güzel E-Devlet'ten sağlamasını yapabiliriz. Pardon, Google Chrome'dan açtım. Mozilla Firefox'tan açacağız. E-Devlet. Şimdi burada normalde biz e, kullanıcı adı şifreyle sisteme giriş yapıyorduk. Şimdi elektronik imza ile giriş yapacağız. Gördüğünüz gibi E-Devlet şifresi, mobil imza, e, T C kimlik kartı, internet bankacılığı. Biz şu anda elektronik imzayı kullanacağız. Buraya tıklıyoruz. Burada tekrar Java çalıştı gördüğünüz gibi. Burada don't block diyoruz. Engelleme diyoruz yani. Bunu tekrar run diyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi kartımızı seçeceğiz buradan. TÜBİTAK AKİS. E, bütün üniversite personeline gelen kart TÜBİTAK AKİS. Onu seçiyoruz. Devam diyoruz. Gördüğünüz gibi beni gördü. Kartı tanıdı yani. Devam diyoruz. Buraya o pininizi yazacaksınız. Orada aldığınız pini. Ben yazıyorum. İmzala diyorum.
Gördüğünüz gibi işlem başarıyla tamamlandı. Giriş yap dediğimde E-Devlet'e girdim. Gördüğünüz gibi. Yani elektronik imzam şu anda çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Ee, belgene sistemine geçtiğimizde, yani şu sisteme geçtiğimizde ben elektronik imzamı rahatlıkla kullanabileceğim. Şu anda e, başka yapmanız gereken bir şey yok. Cihaz tanıtımı bu şekilde. E, tekrar söyleyeyim. Sistemimizin adresi e b y s test nokta çomu nokta edu nokta t r. Bu yazışmaları, evrakları yaz-, e, yapacağımız sistem. <clears throat> Evet. Giriş yaptım ben. Gördüğünüz gibi. Tabii biz test amaçlı kendimize birçok yetkiler verdik. E, zaten hem yardım masası, hem proje birim sorumlusu, hem sistem yöneticisi olduğumuz için, e, epey bir görevimiz var burada. E, sizin birim proje sorumlularının kendilerine göre görevleri olacak. E, amirlerin kendilerine görevleri olacak. Kendilerine göre görevleri olacak. Yardım masasının kendine, e, göre görevleri olacak. Buradaki şeyler değişken yani. Sistemimiz bu. E, sistemimizin, e, webinar eğitimleri oluyor. Onları zaten size bilgilendiriyoruz biz. S M S atıyoruz, mail atıyoruz. İnternet üzerinden de bir eğitimimiz var. E, şimdi proje birim sorumlularının eğitimi var mesela önümüzdeki hafta. Onun için bu sistemi mümkün olduğunca kurcalayın. Şu zaten eğitim sunucusu. Uygulama şu canlı sunucu ama zaten şu anda çalışmıyor. dört Ocak'ta, e, geçeceğiz nasipse. Eğitim sunucusu test sunucusudur. Burada istediğiniz her işlemi yapabilirsiniz. E, sertifikalı giriş deneyelim. Sistem hatası vermesi olabilir. Ama canlı sunucu olmadığı için muhtemelen sıkıntı yaşayacak. Evet, kastı zaten şu anda. Hmm, şu şekilde. Sıkıntı çıktı, açıldı aslında. Evet. Bu şekilde de girebilirsiniz ama sıkıntı yaşanabilir. Canlı sunucuda hiçbir sıkıntı yaşanmaz ama test sunucusunda olabilir. Test sunucusunu elinizden geldiği kadar öğrenmeye çalışın. Ee, bizden yardım alacaksınız tabii. Elimizden gelen yardımı biz de göstereceğiz. Ee, TürkSat'tan gelen, e, eğitimciler de gerekli bilgileri bize aktarıyorlar zaten. İnşallah, e, hayırlı uğurlu olsun. E, cihaz tanıtımıyla alakalı problemler yaşarsanız, e, bizi arayabilirsiniz tekrar. E B S birimini biliyorsunuz artık. Bunu arayabilirsiniz. Elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağız. İyi günler dilerim.